Merhaba sevgili anne ve babalar. Ayşe Öğretmen'le Neşeli Zeka kanalımıza hoş geldiniz. Ailelerden gelen yoğun istek üzerine bu videomda çocuklara renk kavramı öğretimiyle ilgili sizlere pratik bilgiler sunacağım. Bildiğiniz gibi çocuklar arasında gelişim alanlarına göre bir takım bireysel farklılıklar vardır. Renk öğretimine çocuğun hazır olunmuşluk düzeyine göre iki iki buçuk yaşından sonra başlanılabilir. Nedir hazır olunmuşluk düzeyi? Çocuklar nesneleri tanımayı, nesneler arasındaki özelliklere göre eşleme yapabilmeyi, diğer nesnelerden ayırt edebilmeyi bağımsız olarak yapmalıdırlar. Renk öğretimine geçmeden önce tüm bu kazanımları edinmiş olmaları gerekir. Eğer çocuğunuz nesneleri tanıyorsa, benzer nesneleri eşleyebiliyorsa, diğer nesnelerden ayırt edebiliyorsa ve sınıflama yapabiliyorsa renge geçebilirsiniz. Renk seçimi çocukların ilgi duydukları tek bir renk ile başlanır. Bütün renkleri öğretmeye kalkmayın sakın. Çocuklar bu nedenle renkleri karıştırıyorlar. Hedef rengi belirledikten sonra evdeki materyallerden yararlanarak renk öğretimine geçebilirsiniz. Unutmayın, öğretim kolaydan zora, basitten karmaşağa doğru ilerler. Evet, ben evdeki materyallerden bardaklarla öğretime başlamak istiyorum. Çocuğun önüne farklı iki renkten oluşan bardak koyun. Bak, bu kırmızı. Kırmızı. Hadi bana kırmızı olanı göster. Evet, gösterdin. Aferin sana. Hangisi kırmızı? Evet, kırmızı. Çok güzel. Eğer bunu ipuçsuz, bağımsız olarak gösterirse materyallerin sayısını çoğaltarak örneklemeye geçin. Hangisi kırmızı? Bana kırmızı olanı göster. Hayır, o kırmızı değil diyerek onun kırmızı olmadığını belirtin. Hayır, o kırmızı değil, yeşil demeyin. Çünkü henüz bu rengi öğrenmedi.
Hangisi kırmızı? Evet, kırmızı. Aferin sana. Çok güzel. Kırmızı olanı gösterdin. Hangisi kırmızı? Kırmızı bardağı bana ver. Evet, bu kırmızı. Bunu da bağımsız yaptıktan sonra başka materyallere geçebilirsiniz. Evet, makaralar. Ben evdeki makaraları, çeşitli materyalleri buraya topladım. Sizler de kendi yaratıcılığınıza göre evdeki birçok materyalden yararlanabilirsiniz. Önce iki aynı cins, aynı işlevi olan materyallerle başlayın. Bak, bu kırmızı. Hadi bana kırmızı olanı göster. Hangisi kırmızı? Bu. Evet, çok güzel. Hangisi kırmızı? Kırmızı olanı göster. Bu. O kırmızı değil. Kırmızı bu. Kırmızı. Kırmızı olanı göster. Hangisi kırmızı? Bu. Kırmızı. Çok güzel. Evet, onu da bağımsız yaparsa hemen materyallerin sayısını çoğaltın. Ve bu materyaller arasından kırmızı renkli olanı seçmesini sağlayın. Hangisi kırmızı? Kırmızı olanı bana ver. Evet, kırmızı. Başardın. Aferin sana. Evet, başka bir materyale geçebiliriz şimdi. Düğmeler. En pratik olanlar. Bak. Kırmızı. Bu kırmızı. Sen de bana kırmızı olanı göster. Hangisi kırmızı? Bu. Evet, bu kırmızı. Kırmızı olan hangisi? Kırmızıyı göster. Bu. Çok güzel. Hemen sayılarını arttırın. Evet. Kırmızı hangisi? Bu. Çok güzel. Kırmızıyı göster bana. Bu. Evet, bunu da bağımsız olarak yerine getirdiğine göre başka materyallere geçebiliriz. Oo, elma. Evet, bir yiyecek. Hadi bakalım. Bak, elma. Bu kırmızı. Kırmızı. Evet, kırmızı olanı göster. Hangisi kırmızı? Bu. Evet, bildin. Aferin sana.
Hadi kırmızı olanı göster. Hangisi kırmızı? Bu. Çok güzel. Kırmızı olanı göster. Hangisi kırmızı? Bu. Evet, bildin. Aferin sana. Sen kırmızıyı tanıyorsun artık, değil mi? Evet. Bağımsız olarak yapabildikçe hemen materyallerin çeşitlerini arttırın. Bak. Kırmızı. Evet, bu kırmızı. Hadi kırmızı olanı göster. Hangisi kırmızı? Bu. Çok güzel. Evet, sayılarını arttırın. Hangisi kırmızı? Kırmızı olanı göster. Bu. Evet, bunları da sayılarını çoğaltarak kırmızı olanları seç. Kırmızı olanları tabağın içine koy diyerek sınıflama yapmasını sağlayın. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Evet, çok güzel. Şimdi başka bir materyale geçebiliriz. Çocukların oyuncaklarından yararlandım. Evet, bak, bak. Bu kırmızı, kırmızı. Bana kırmızıyı göster. Hangisi kırmızı? Bu. Çok güzel. Hemen sayılarını arttırın. Kırmızı olanları göster. Hangisi kırmızı? Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Parmağıyla işaret ederek, kırmızıları seçerek aslında aynı zamanda sınıflama yapmaktadır çocuğunuz. Hemen materyalleri çoğaltarak kırmızıları ayırmasını isteyin. Hadi kırmızıları ayır bakalım. Kırmızı, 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 kırmızı. Evet, çok güzel. Aferin sana. Çok güzel oldu. Şimdi o zaman başka bir oyuncağa geçelim. Ah, bak bakalım. Sen de görüyorsun değil mi? Bu kırmızı, kırmızı. Hadi bana kırmızıyı göster. Kırmızı, aferin sana. Kırmızı nerede? Kırmızıyı göster. Kırmızı, çok güzel.
Evet, hemen materyalleri çoğaltın. Kırmızı nerede? Hangisi kırmızı? Kırmızıyı göster. Bu. Evet, bu. Hemen bunu da bağımsız yaptığı takdirde çoğaltın seçenekleri. Şimdi sınıflama yapsın. Hmm, hadi bakalım. Kırmızıları topla. Kırmızı, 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 kırmızı. Çok güzel. Kırmızıların hepsini topladın. Harikasın. Harikasın. Tekrar bu oyuncaklarla çeşitli renklerden oluşan materyallerin içinden kırmızı olanları toplayıp sınıflama yapmasını isteyin. Evet. Oo, ne kadar güzel renkleri değil mi? Oo, bir sürü oyuncak var. Evet, bunlar senin kinekslerin. Hmm. Hadi bakalım. Kırmızı olanları topla. Kırmızı, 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 kırmızı. Ah, burada da kalmış bir kırmızı değil mi? Evet, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Bu kırmızı değil. Kırmızı, kırmızı. Evet, kırmızı, kırmızı, kırmızı. Oo! Kırmızıların hepsini seçtin. Aferin sana. Aferin. Harika. Evet, çocuğunuz bunları bağımsız olarak yapmaya başladığında artık genellemeye geçebilirsiniz. Genelleme nedir? Çevrenizde, markette, yolda, evde, parkta gördüğü bütün kırmızı varlıkları siz sorduğunuzda bağımsız ve ipuçsuz söylemesi gerekir. Ve bunu bu şekilde pekiştirme yaparak bu rengin kalıcılığını sağlayın. Eğer çocuğunuz gerçekten de çevresinde gördüğü her varlığın rengini, kırmızı rengi tanıyabiliyorsa demek ki bunu güzelce öğrenmiştir. Başka bir renge geçebilirsiniz. Başka bir renge geçtiğinizde yine diğer renkleri hiç karıştırmadan kırmızı renkte uyguladığımız basamakları bu renkte de aynısını uygulayarak kavram öğretimini başarıyla sağlayacaksınız. Evet, başardınız. Sizi kutluyorum ebeveynler. Sevgili ebeveynler, çocuklarınızın gelişimleriyle ilgili sorularınızı bekliyorum. Ayşe Öğretmenle Neşeli Zeka kanalına abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sağlıklı ve mutlu kalın. Hoşça kalın.